Merhaba sevgili dostlar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün neler olacak, neler yaşayacağız? Buna bakalım ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tesbihim çalındı sevgili dostlar. Size yeni şeyler gösterecektim. Yeni tesbih almak zorundayım. Yani bu tesbihimi niye çaldınız? Niye aldınız? Niye götürdünüz? O dualı bir tesbihti ve benim için çok özel bir tesbihti. Ben çok üzüldüm. Eğer bana aboneysen, beni duyuyorsan veya tekrardan e, buraya yanıma geleceksen benim tesbihimi getir lütfen. O dualı tesbihti. Şimdi yeni tesbihi alıp e, onun her bir kısmını okumam gerekecek. Her bir e, parçasını okumam gerekecek. Neyse, bunu söyleyeyim dedim, paylaşayım istedim sizlerle. Çünkü ben üzüldüm. Evet. Bakalım bugün için kağıtlarımız neler söyleyecek. Evet, bu benim üzüldüğümü gösteren kağıt bence. Evet. Tamam, bugün biraz duygusal olacağız. Belki duygusallığı bırakıp evimizi temizleyebiliriz. Kendimizle ilgilenebiliriz. Şimdi sınırlara saygı duyalım, kabalık yapmayalım. Çabuk sıkılacaksınız. Hemen her şeyden sıkılacaksınız olarak gösteriyor sevgili dostlar ve bulunduğunuz ortamı hemen terk etmek isteyebilirsiniz. Ee, bugün hiçbir konuda plan yapmayın ki düşünmeden ani bir şekilde istekleriniz için harekete geçebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Çünkü düşün düşün, sıkıl sıkıl nereye kadar, hemen düşündüklerinizi gerçekleştirmek için planlar yapma gibi bir takım durumlarınız söz konusu. E, bu tabii e, düşünmeden hareket ettiğiniz için belki zararla da oturabilirsiniz. Buna dikkat etmenizi istiyorum. İsyankar ve özgür bir ruh içinde olacaksınız bugün. E, çevrenizden de tabii ki bunun da etkisiyle beraber her şekilde yansıtacaksınız olaylara ve insanlara. İnsanlar sizi duygusal açıdan hassas bir e, kişi olmuş olduğunuzu düşünecektir bugün.